Arkadaşlar bugün yine yağmurlu hava. Bakın kara bulutlar, sis köylerde, yağmur, çise. Güneş kayboldu bir yerlere. Arkadaşlar güneşimiz yok. Karadeniz güzelliklerini gösterip duruyorum ama arkadaşlar izlenim çok, abone az. Lütfen abone olmayı unutmayınız. 800 bazen 700 oluyor ama abone sayım az, 682. Lütfen abone olur musunuz? Olan olmayan herkese teşekkür ediyorum. Yorum yapanlar da bir grup arkadaşım, çok sağ olsunlar. Hepsinden Allah razı olsun. Hacer, Nirman, Meryem, Nurcan, Ayfer, Emine. Bu grup hep yazıyor. Arkadaşlar sizlerden yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Şimdiden hepinize teşekkür ediyorum. Yağmur. Bugün ben sarma saracağım. Ay unuttum arkadaşım varsa şimdiden özür diliyorum ismini söylemedim. Bakın ben bugün lahana sarması yapacağım. Lahanalar çok güzel. Burada da birkaç tane asma yaprağı aldım. Onlar da çok güzel, tazecik. Onları oğluma saracağım. Maydanoz topladım. Bahçe ürünleri, köy güzellikleri. Ben bunları paylaşıyorum. Başka Karadeniz güzellikleri, yaylaları. Evde oturanların ayağına yayla ve köy güzelliklerini getiriyorum. Arada bir de ne pişirdiğimi gösteriyorum, ne yaptığımı. Lahanalarım haşlanıyor. Reçel tencereme koydum bakın. Burada da mercimek.
Güneşli gitseydi bu kadar taze olmazdı lahanalarımız. Bahçelere fideler dikildi ama hep ot. Yağmurlu gittiği için otlar hemen büyüdü. Emriye çamaşır asıyor. Yakalayayım onu. El sallıyor. <laughs> Böyle dutlar oldu ama hep çürüyecekler. İnsanlar pekmez yapıyordu ne güzel. Haziran'ı yarıladık. Her taraf sel su. Samsun'da sel oldu. Allah korusun. Evet, dolmamın içi hazır. Sarmamın. Lahanalarım hazır. Sarılacak. Bakın asma yapraklarım orada. Yani çok yaptım ve dolaba koyarım. Yaylaya götürürüm ya da sonra pişiririm diye. Ama pirinçli sarmayı dolaba koyduğumu sevmiyorum. Burada da içine böyle atıyorum. Sarma sarıp üstüne koyuyorum. Kahvem pişiyor. Pişti. Haber veriyor. Ay, taşıracağım. Evet. Kahvemi içerim, sarmamı sararım. Bugün böyle. Arkadaşlar. Annem böyle koy kızım derdi <laughs> eskiden. Yanmasın lahana sarmaları. Yanarsa bunlar yanar. <laughs> Evet öyle arkadaşlar, ben oturayım şimdi sarmamı sarayım. Sararken kahvemi içeyim. Ya da önce kahvemi içeyim sonra sarayım. Nerimancığım, dünkü menekşemi beğenmiştin ya, bak bu da bu renk mor. Bir masum mor menekşe. Ağlıyor mu ne? Kanın güzelliklerine. İşte bir aynısından yine var. Şunlar kötü olmuş ama. İşte böyle menekşeciklerim.
Evet arkadaşlar, sarmalarımı sardım. Asma yapraklarını da bu kenara koydum. İçimden de bu kadar arttı. Lahanam da arttı. Yine iç yapıp bunları da saracağım. Dolaba koyarım dediğim gibi. Pirinçliği fazla dolapta saklamak istemiyorum. Kırık kırık oluyor. Ama yarmalı, mısır yarmasından sardığım sarma olunca dolapta bir şey olmuyor. Böyle bu kadarcık arttı. Şimdi bunların yağını, her şeysini koyup pişireyim. Sarmacıklarım. <laughs> Evet arkadaşlar, sarmalarım pişti. Aa, yandım. Yeniden sardım. Burada pişenler. Küçücükleri de şurada. Bu ellediğimi, dokunduğumu alayım. Burası yeni sardıklarım. Bu yeni iç hazırladım. Azıcık iç arttı. Sarmanın içinde malzemesi. Bunu sardım. Biraz daha yaptım. Sonra bunları topladım tekrar. Artarsa yine, çünkü lahanam az kaldı. Onları haşlayıp devam edeceğim. Fazladan sarayım. Bugün sarma günü. Yaylaya götürürüm. Burada pişiririm. Bir şeyler olur işte. Arkadaşlar, bugün hep böyle sarmalara ayırdım. Şu kadarcık kaldı. Bunlar bitti. Bunlar da böyle. Sarmaların peşine tatlı iyi gider dediler. Ben onlara azıcık helva kavurayım. Un helvası. Sarmalar da bayağı yendi yani. Ama çok acılı oldu dedi bana Serhat. Anne, çok acılı yapmışsın dedi. Tabii ben de sucuğumu kabul etmiyorum ya. Olsun olsun, çok güzel oldu. Yoğurtla beraber yiyin. <laughs> Biraz acılı oldu, evet. Bismillah. İki tane yeter.
Evet arkadaşlar, helvamı kavurdum. Şimdi tabağa servisini yapayım. Evet, helvamı da bitirdim. Sarmalarım bitti. Helvamı kavurdum. Servis tabağıma koydum. Biraz fazla kavurdum sanki. Böyle daha sarımsı istiyordum. Kahverengi oldu. Tadı güzel oldu. Afiyetle yesinler. Hala daha havamız. Helva mı istiyorsun? Oo, ne istiyorsun, yine geldin. Sen helvanın kokusunu mu aldın yoksa? Bu hava ne zaman açacak miyav? Ne istiyorsun? Seni de yedireyim. Tamam, dur. Vereceğim, vereceğim. Tamam. <laughs> Kurban olsunlar. Kurban olsunlar sana. Tamam. Öbürü de geliyor, tutun altından. Tut. Bakın bakın, oradan geliyor. Ben ne yapayım size? Arkadaşlar, onlara da bir şeyler vereyim, yesinler.